Gümülcine'nin çok eski eserlerinden Gazi Evrenos Bey İmarethanesi. Gazi Evrenos Bey çok çok önemli bir adam. Yani şöyle denilebilir, Osmanlı'nın kuruluş döneminde üç büyük aile var Osmanoğulları'nın ailesine yardımcı olan. Birisi de aslında Evrenesoğulları'dır. Şu anda kilise arazisi olarak bulunuyor. Başka bir işlevle kullanılıyor. Üç büyük yıkım dalgası yaşadığı için Rumeli'deki insanlar her bir yıkım dalgasında farklı şeyler elden çıkıyor. Ama elden çıkmayan bir şey vardır. İman. O elden çıkmaz. Çünkü o elde değildir. O gönüldedir.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın katkılarıyla hazırlanan Çağrışımlar Rumeli başlıyor.
Sevgili dostlar merhabalar. Bugün Çağrışımlar Rumeli dizimizin yeni bir seferi, yeni bir ülkesinde ve şehrindeyiz. Yunanistan'da Gümülcine'den size sesleniyoruz. Yeni Cami arkamızda. Buranın sembol camilerinden, yadigarlarından birisi. Sizinle hem bu eserlerimizi biraz konuşmak hem güzel bir çarşı, çarşının içinde biraz hava almak, etrafı görmek istiyoruz. Beraber inşallah bu sefere de başlayalım. Muhabbetle. Haydi bakalım. Evet sevgili dostlar, Gümülcine Çarşısı'nın içindeyiz. Tabi burası eski bir çarşı, hemen fark ediliyor. Neden? Çok güzel, bunun gibi asmalarla kaplı dar sokaklar, çevresinde birçok çeşitli çeşitli dükkanlar. Aslında biliyor musunuz, çarşı kelimesi Farsça çarsu'dan geliyor. Ciharsu, dört yol demek, dört sokak demek. Neden? Aynen burası gibi. Dört sokağın kesiştiği yerde genelde çarşılar oluştuğu için çarşı kelimesinin de kökü o. Pazar kelimesi o da Farsça bazar, oradan geliyor. Bu kavramların farklarını biraz konuşmak lazım. Mesela arasta diyoruz. Arasta kelimesi de rast kelimesinden gelir. Düz demektir, düz yer. Arasta genelde bu gibi dükkanlar dizilir ama düz yerde olanlara deniliyor. Bir de bedesten duymuşsunuzdur. Bedesten de aslında Arapça bezzaz, yani kumaş satanlar, bez satanların yeri demek. Bezzazistan olmuş bedesten. Bunları biraz bilmekte fayda var. Gümülcine'nin de eski çarşısı çok güzel. Bu sokağı görünce zaten arkadaşlarımla ben de çok hoşumuza gitti. Şimdi biraz daha dolaşalım. Bir de bu esnaf kültürü, çarşı kültürü nasıl bir şey, günümüze nasıl bağlantı kurabiliriz onu konuşalım.
Evet sevgili dostlar, Gümülcine'nin çarşısındayız. Çarşı anlattık, kelimelerin anlamları. Tabii kelimelerin anlamları aslında birçok şeyi açımlıyor. O yüzden hep sizlere diyorum ki belli bir konu üzerine çalışıyorsanız, araştırıyorsanız mutlaka o konunun ana kavramlarını bir karıştırın, bir bakın. Yani eliniz ağrımaz, gözünüz ağrımaz. Zaten internette bütün kaynaklar var. Peki o zaman çarşı kültürü nasıl? Bizim medeniyetimizin her tarafındaki çarşı kültürü standart şeylerden oluşuyor. Onlardan birincisi, çarşı esnafı kendi içinde örgütlüdür. Yani onun adına lonca denilir. Devlet ona karışmaz. Loncalar, her bir meslek grubunun kendi loncası vardır. Şekercilerin ayrıdır, ayakkabıcıların ayrıdır, bez dokuyucuların ayrıdır, hatta müzisyenlerin ayrıdır. Böyle grup gruptur. Her birinin yönetimini kendileri seçerler. Yani Osmanlı'daki asıl mesele devlet her işe maydanoz olmaz. O yüzden çok az sayıda eleman çalıştırır, çok az sayıda memur çalıştırır ama işler çok etkin yürür. Çünkü toplum kendi işini kendisi görüyor abi. Yani lonca, esnaflar kendi işlerini kendileri yapıyorlar. Karar alıyorlar, kendi yönetim kurulları. Hatta o yönetim kurullarının bile ilginç bir özelliği vardır. Yönetim kurulunda alınan kararlar tek kişi tarafından alınıp bizde pek çok zaman görüldüğü gibi şimdi bile başkalarının namına imza atılmasın diye loncanın mührü 5 parça halinde yaptırılır. Her bir yönetim kurulu üyesinde bir parçası vardır. Bir karar aldıkları zaman beşi bir araya gelirler. Her biri kendi elindeki mühür parçasını ortaya koyup birleştirip öyle vururlar. Bu bile kararların ne kadar istişareyle alınması gerektiğine dair güzel bir örnek. Esnaflık sadece üretim ve satış meselesi değildir. Aslında bir ahlak meselesidir. Her konuda olduğu gibi bizim medeniyetimizde her işin değişmez kriteri ahlak. İlim mi okuyorsun? Öylesine böylesine okuyamazsın. Ahlakıyla okuyacaksın. Efendim sanat mı icra ediyorsun? Öyle böyle bir sanatkar olamazsın. Ahlaklı olman lazım. Yine esnafsan aynı şekilde, bürokratsan aynı şekilde. Dolayısıyla esnaflık aslında bu loncalar sadece üretimin, satışların, müşteriyle ilişkilerin düzgün gitmesini gözetmiyor. Aynı zamanda esnafların ahlaki ticaret yapmasını gözetiyor. Ahlaki olmayanlara büyük yaptırımlar uygularlar. Herhangi bir şikayet gelirse bir esnafla ilgili, efendim bu bize kazık attı falan, gerçi bizde atılmaz bile, öyle bir şey yok da neyse farazi söylüyoruz. Öyle şey olmaz bizde de. Dolayısıyla onunla ilgili bir şikayet olduğunda araştırılır. Eğer esnafın kötü davranışı veya aldatması, yüksek fiyat çekmesi gibi şeyler gözükürse o esnaf çok ciddi cezalar alır. Hatta loncadan atılabilir. Loncadan atılınca ne yapıyor?
O şehirde bir daha dükkan açamaz. İsterse o işin en baba ustası olsun, açamaz. O yüzden genelde o gibi insanlar şehir terk etmek zorunda kalırlar. Başka şehre göçerler. Orada yeniden namuslu bir ticaret hayatına başlamaya çalışırlar. Bu çarşının da tabii temeli o dönemden kalan esnaflık kültürü hala pek çok olduğu yerde olduğu gibi yaşıyor. Bunlar yaşatılması gereken şeyler ve hatırlamamız gereken, günümüzde de bizim kendimizin yaşatması gereken işler. Evet sevgili dostlar, Gümülcine'nin çok eski ve çok önemli camilerinden Yeni Cami'nin önüne geldik. Çarşının zaten içinde, merkezinde. Daha önceki programlarda da anlatmıştım size. Bir İslam şehrinin merkezi mutlaka bir cami vardır. Caminin etrafında bedesten olur. Bir tarafında da medrese olur. Bu üçgenin içindedir. Meydan denilen yer de orasıdır. Bugünkü gibi bir meydan anlayışı o zaman yok. Şimdi Yeni Cami tabii 1500'lerin sonunda yaptırılmış bir cami. Bu gördüğünüz mimariden de anlaşıldığı gibi o döneme ait değil. Daha yeni, 20. yüzyıl başları olsa gerek. Şimdi isterseniz bir girelim bakalım camide neler var. Selamünaleyküm. Evet, yine Hazire'deyiz. Hazire demek bir caminin bahçesindeki mezarlık. Genelde zaten cami bahçelerinde mezarlıklar olur. Bir de başka şehrin dışına doğru olan camiler, tekkelerin bahçelerinde olur. Burada da özellikle 1600'lere ait vezir kavukları, beylerbeyi kavukları görebiliyoruz. Hanım mezar taşları daha yakın zamanlı feslerden anlarız. Fes devrimi olduktan sonraki mezar taşları da var. Hanımlarınki gene tabii süslü. Şuradan göstereyim. Şuradaki daha süslü olanlar hanımların kavuklarına göre anlayabiliyorsunuz. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Evet, Gümülcine'nin merkezinde de aynı şeyi yaşıyoruz. Efendim aynı şey kopyalanmış koymuş değildir. Yerine göre çeşitlenmiş bir şekilde yeniden üretilir. Dönemine göre yeniden üretilir. O yüzden hiçbir şey yerli yerinde durmaz. Zaten insan da canlı olması için yenilenmesi gerekir. Hücreleri yenilenmesi gerekir. Bu Allah'ın bir adetidir. Alemde kendini yenilemeyen Çürür, ölür. O yüzden birbirine benzemek ayrı bir şey, birbirinin aynısı olmak ayrı bir şey. Birbirinin aynısı olan mimari yok. Yani bir planı yapıp her yere aynısını kopyalanmıyor. Her dönemde, her yerde farklı çeşnilerle, katkılarla, renklerle o işler çeşitlendiriliyor. Evet sevgili dostlar, Gümülcine'nin çok eski eserlerinden Gazi Evrenos Bey İmarethanesi. Bütün bu belki araziyi kuşatan bir yerdi, çok büyüktü. Şu anda içeride bir kısmı gözüküyor. Şu anda kilise arazisi olarak bulunuyor. Başka bir işlevle kullanılıyor. Evet, Gazi Evrenos Bey çok çok önemli bir adam. Yani şöyle denilebilir, Osmanlı'nın kuruluş döneminde üç büyük aile var Osmanoğulları'nın ailesine yardımcı olan. Birisi Çandarlılardır, birisi Mihal Gazi oğullarıdır, birisi de aslında Evrenes oğullarıdır. Bu Gazi Evrenos Bey yaklaşık 4 padişah zamanında özellikle Rumeli'nin fethinde bulunmuş bir zat. Çok fazla vakıfları var. Çok kıymetli bir adam. Yani buradan tutun ta Sırbistan'a kadar, Arnavutluğa kadar etkisi olan bir adam. Her yerde vakfı var. Kendisi Vardar Yenicesi'nde türbesi var. Oralarda asıl yer tutmuş. Gümülcine de ilk dönemde aslında merkez tuttuğu yerlerden birisi. Daha sonra Sereze vesaire öyle batıya gittikçe gitmiş. Çok ilginç bir adam. Burası onun vakfı. Tabii birçok şeyde olduğu gibi vakıf artık vakıf olmaktan çıkmış, el değiştirmiş. Buranın ve Rumeli'de aslında sıkça görülen şeylerden birisi. Üç büyük yıkım dalgası yaşadığı için Rumeli'deki insanlar her bir yıkım dalgasında farklı şeyler elden çıkıyor. Ama elden çıkmayan bir şey vardır. İman. O elden çıkmaz. Çünkü o elde değildir. O gönüldedir.
Evet sevgili dostlar, eski cami burası da. Eski caminin içindeyiz. Tabii çok fazla restorasyon geçirdiği için burada yeni nakışlar görüyoruz. Olsun, yine de çok güzel bir yadigar. Osmanlı devrinden bize kalan medeniyet mühürlerinden birisi. Çiniler yeni, onlar sonradan konulmuş. Burada bakayım ahşap. Evet, ahşap olması gerekir. Direkler var. Çok güzel. Yani bu cami de adı eski cami ama yeni camiden daha yeni bir cami. Çünkü birçok restorasyon geçirmişler. Bu cami de 1600'lerden kalma bir cami. Allah yaptıranlardan razı olsun. Burada hala cemaat çok yoğun. Hala Gümülcine bir daha çok Müslüman şehir olduğu için tabii ki ibadetleri de böyle canlı devam ediyor Allah'a şükür. Haydi gidelim bakalım. Evet sevgili dostlar, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı biliyorsunuz bizim bu Rumeli dizimizi destekliyor. Sağ olsun oradaki arkadaşlarımıza yardımcı oluyor. Ve her gittiğimiz yerde biliyorsunuz o başkanlığın Rumeli coğrafyasında yaptığı işlerle ilgili o yörelerden kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Gümülcine'de de Mehmet Emin abiyle tanıştık. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eyvallah abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ne güzel ettiniz, geldiniz.
Allah sizden razı olsun. Biz de sizi gördük, tanıştık.
Amin.
Çok sevdik buradaki kardeşlerimizi de.
Eyvallah.
Arkaya kitaplar dizdik.
Evet.
Burası çünkü ne derneği abi bulunduğumuz yer?
Burası Bihlim'dir. Türkiye'deki İmam Hatip liselerinden mezun olan arkadaşlarla birlikte kurduğumuz bir Mezunlar Derneği.
Eyvallah.
Batı Trakya'mızda ciddi oranda binlerin üzerinde İmam Hatip'ten geçen arkadaşlarımız var. İşte burada kendi koordinasyonumuzu sağlamak, günlük meşgalenin içerisinde birazcık bir araya gelme niyetiyle başladık. Hani mezunlar günü, pilav günü oluyor ya, oradan buralara geldik, resmileştirdik.
Evet.
Yunan yasalarına göre resmi bir derneğiz. Burada hem arkadaşlarımıza hem Batı Trakya halkına 7'den 70'e herkese bir kültür hizmeti sunmaya çalışıyoruz. 5000 kitaplık bir kütüphanemiz var. Süreli programlarımız var. Hanımlar program yapıyorlar, gençlerle program yapıyoruz. Öğrencilerle kültür gezileri yapıyoruz. Tabii bu anlamda işte Balkan Gençlik Okulu, buna benzer diğer programlarla da Balkan ülkelerindeki kardeşlerimizle tanışma imkanı olduk. Biz bazen öyle diyorum ben, en yakınımızdaki Bulgaristan'daki kardeşimiz ne yapar? İşte Üsküp'teki ne yapar? Romanya'daki ne yapar? Bilmiyoruz. İşte bu vesileyle onlarla tanışma imkanı oldu. Böyle elhamdülillah Devam ediyoruz.
Bu gençlik okulları YTB'nin bir programı değil mi abi?
Evet.
Nedir? Ne işe yarıyor? Ne oluyor?
Balkan Gençlik Okulu 8 ülkede 13 ayrı noktada STK'lar üzerinden çoğunluğu üniversite öğrencileriyle ama biz Batı Trakya'da lise, bir ülkede daha liseyle devam eden okul. Burada biz yaklaşık olarak 12 hafta, 14 hafta, 16 hafta bir program çıkarıyoruz. Seminerler var programın içerisinde, film okumaları var, kitap okumaları var ve kültür gezisi var. Bir konu belirliyoruz her yıl. Farklı bir konu diyelim ki işte internet, dijital dünya, sosyal medya veya farklı bir konu belirlendiği zaman o ölçekte başlıklar belirliyoruz. Hocalarımıza ulaşıyoruz. Tabii bizim seminerlerimizde büyük çoğunluğu hocalarımızı anavatandan getirme durumumuz oldu. Burada o imkanı her zaman bulamıyoruz. Yani bizim Batı Trakya için söyleyelim. Üniversitelerde yetişmiş Batı Trakya insanımız, hocalarımız yok. Çok küçük çaplı. Onun için anavatan bu noktada bizim ana kaynağımız her yönüyle. Buralarda çocuklara farkındalık oluşturma.
Peki mesela bu sene kaç talebe katıldı abi?
Bu yıl henüz başlamadık.
Geçen sene mesela.
Geçen yıl 45 öğrencimiz vardı. Zaten daha fazla kapasite şey yapamıyor.
Lise seviyesi mi bu?
Lise seviyesi.
Lisesi maşallah.
Burada bizim azınlık lisemiz var. Çoğunluğu öğrencimiz oradan ama diğer Yunan devlet okullarına giden öğrenciler de katılabiliyorlar. Onlarla öncesinde küçük bir tanışma yapıyoruz. Programın ne olduğunu söylüyoruz. Diyoruz ki baştan bilin ki sonra yarı yolda kalmayalım.
Yandım Allah demeyin.
Evet, yoruldum ya canım istemiyor, hava sıcak pozisyonuna düşülmesin.
Evet.
Tabii ciddi bir şey yapılmaya çalışılıyor ve böylece bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Yani bizim seçtiğimiz konular da birazcık okullarda çoğu zaman göremedikleri, orada bulamadıkları konular. O anlamda hocalarla veya büyüklerimizle onları tanıştırırken ve buluştururken o maksatla yapıyoruz. Çağımız biraz görsel çağ, biraz marka çağ, başarı insanlar, başarılı insanlar değil mi?
Tabii.
Biraz daha böyle dikkatli bakılır. Ben de onun gibi olmak istiyorum. İşte bu başarı öyküleri bizim için bazen iyi işe yarıyor.
Önemli, önemli.
Yani 1'e 10, 1'e 100, 1'e 1000 katlıyor bazen şeyleri. Böyle bir gayretin içerisindeyiz.
Çok güzel. Allah daim etsin. Çok mutlu olduk sizinle görüştüğümüz için.
Amin. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık. Tekrar bekleriz.
Sağ olun. Biz çok teşekkür ederiz. Hem muhabbetiniz hem buradaki yaptığınız işler için.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Evet sevgili dostlar, Gümülcine'den artık seyahatimizin sonlarına doğru geldik. Buradan inşallah İstanbul'a doğru devam edeceğiz. Bu dizide biliyorsunuz Rumeli'de Saraybosna'dan başlayıp İstanbul'da biten bir seferi beraber yaşadık. Bu sefer önemli bir sefer çünkü Rumeli aslında bizim bir aynamız. Yani kendi kendimizi görmemiz için eksiklerimizi, güzelliklerimizi, unuttuğumuz, unutmamamız gereken şeyleri aslında öğrenmemiz için, yeniden hatırlamamız için çok önemli bir yer. Her bir köşede bir güzellik var. Osmanlı'dan bize yaşatılan, belki bizim memleketimizde o kadar göremediğimiz, yani Osmanlı'nın merkezi saydığımız yerlerde bile yok olan, yok edilen bazı insani, mimari güzellikleri Rumeli'nin çok farklı köşelerinde görebiliyoruz. Bu bizim için bir ders olmalı. Çünkü aslında insan insanın hatırlatıcısıdır. Her insan bir diğerine bakınca nakısa, eksik görmekten de kendisinde olmayan bir şey görmeyi hedeflemelidir. Mevlana Hazretleri de öyle der. İnsan insanın aynasıdır. Niye ayna? Eksiğini görmek için yani. O yüzden biz de aslında bu coğrafyada gerçekten dağları geçtik. Rodoplar, Balkanlar, efendim Şar Dağları, Rumeli biliyorsunuz dağlarıyla meşhur, ırmaklarıyla meşhur, köprüleriyle meşhur, çınarlarıyla meşhur. Hemen hemen her şehirde bu gibi unsurlar var. Hepsinden ayrı bir lezzet aldık. Üsküp'te ayrı bir hava, efendim Priştine'de ayrı bir hava, Prizren'de, Gümülcine'de, hepsinde. İnşallah bu hava size de yansımıştır. Bizim meselemiz zaten bu seferi sizin gönlünüzde bir sefer eylemekti. İnşallah mümkün olmuştur. Şimdi size de bu vesileyle Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı hem bizim bu seyahatimizi gerçekleştirmemizde hem burada kendi faaliyetlerini yaşayan, yürüten, istifade eden dostlarla bizi tanıştırmakta hem de buradaki kardeşlerimizi bize destek vermekle gerçekten bu seyahati mümkün kıldı seferi. Allahu Teala ebedi seferimizi kolay kılsın. Bu seferler kolay. Yani minibüsün arkasındaki kameraman kardeşlerimiz bayağı hopladı zıpladı. Dağ yollarında, bozuk yollarda yeri geldi. Ben önde oturduğum için biliyorsunuz biz arkalarda oturmuyoruz. Ne yapalım, onlar da öyle olaydı demiyoruz tabii. Ama hepimizin bu seferi bir yerde bitiyor, değil mi? Ama dünya seferi eğer iman ile bitmezse Allah muhafaza asıl zıplama hoplama ondan sonra başlar. Oralara girmeyelim. İnşallah bu dünyadaki sıkıntılar bizim için kefarettir. Asıl mesele Allahu Teala'ya ak yüzle çıkabilmek. Kara yüz inşallah olmaz. Bu güzel duygularla size Gümülcine'den Allah'a ısmarladık diyorum. İnşallah başka bir yerde, belki başka bir zamanda Allah ömür verirse yine beraber oluruz. Allah'a emanet gençler.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın katkılarıyla hazırlanan Çağrışımlar Rumeli sona erdi.